Tarihte bazı geceler vardır ki bir imparatorluğun kaderini sonsuza dek değiştirir. on beş Haziran bin sekiz yüz yirmi altı İstanbul'da yeni bir çağın müjdecisiydi. Bugün sizlere Osmanlı'nın en kanlı gecesini anlatacağım. Hazırsanız Vaka-i Hayriye'nin karanlık dünyasına yolculuğa çıkalım. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Osmanlı İmparatorluğu büyük bir dönüm noktasındaydı. Sultan ikinci. Mahmud yüzyıllardır devletin kalbinde yer alan Yeniçeri Ocağı'nı modernleşmenin önünde en büyük engel olarak görüyordu. Artık sabır taşı çatlamış, radikal bir karar alma zamanı gelmiş. Yeniçeriler bir zamanlar Avrupa'nın korkulu rüyasıydı. Artık disiplinsiz, asi ve devlete karşı sürekli isyan eden bir güç haline gelmişler. Padişahları tahttan indiriyor, veziri azamları değiştiriyor, hatta sarayı kuşatıyorlardı. Sultan Mahmud bu duruma son vermeye kararlıydı. Sultan gizlice Sekban-ı Cedid adına yeni bir ordu kurmuştu. Bu ordu Avrupa tarzında eğitilmiş, modern silahlarla donatılmış askerlerden oluşuyordu. bin sekiz yüz yirmi altı baharında Sultan planını uygulamaya koyarak Yeniçerilere yeni bir eğitim sistemi önerdi. Ancak Yeniçeriler bu teklife şiddetle karşı çıktılar. on dört Haziran akşamı Yeniçeriler Et Meydanı'nda toplandı. Geleneksel isyan ritüellerini gerçekleştirmeye başladılar. Kazanları devirdiler ve ya devlet başa ya kuzgun leşe diye bağırdılar. Sultan Mahmud kulesinden bu manzarayı izliyordu ve sakin bir şekilde planının son aşamasına geçiyordu. on beş Haziran bin sekiz yüz yirmi altı Cuma sabahı Yeniçeriler Et Meydanı'nda toplanmaya devam ediyorlardı. Sayıları dört binleri bulmuştu. Bu sırada Sultan Mahmud son hazırlıklarını tamamlıyor, Tophane'de Ahmet Paşa'ya vakit geldi, planı uygulayın emrini veriyordu. Et Meydanı etrafındaki sokaklar sessizce kuşatılmıştı. Saat sekiz civarında Sultanın emriyle hareket başladı. Önce Beyazıt'taki toplar ateş açtı. Gülleler Et Meydanı'na yağmaya başladı. Yeniçeriler başlangıçta şaşırmışlardı. Çünkü bu onların bekledikleri bir tepki değildi. Geleneksel olarak padişahlar onlarla müzakere eder, taleplerini kabul ederlerdi. Et Meydanı etrafı tamamen kuşatılmış. Top güllelerinin ardından süngülü tüfeklerle donatılmış Sekban-ı Cedid askerleri meydana girdi. Yeniçeriler eski tüfekleri ve kılıçlarıyla karşı koymaya çalıştılar. Ama modern silahlar karşısında çaresizlerdi. Meydan bir savaş alanına döndü. Yeniçeriler kaçmaya çalıştılar ama tüm çıkışlar kapatılmıştı. Bazıları Süleymaniye Camii'ne sığınmaya çalıştı. Ancak sultanın kesin emri vardı. Kimse kurtulmasın. Camiyi de kuşattılar. Kutsal sayılan yerlerin dokunulmazlığı bile çiğnendi. O gün Et Meydanı'ndaki katliamla yetinilmedi. Sultanın emriyle şehrin her yerindeki Yeniçeri odaları basıldı. Evlerinde saklanan Yeniçeriler tek tek bulunup öldürüldü. Galata'dan Üsküdar'a, Eyüp'ten Kadıköy'e kadar İstanbul'un her karışında o gün kan aktı. Yeniçeri olmak o gün ölüm fermanı haline gelmişti. Öğle saatler yaklaştıkça katliam daha da şiddetlendi. Sultan ikinci. Mahmud kulesinden şehri izliyordu.
İstanbul'un her yerinden duman yükseliyordu. Yeniçeri ağası Damat Ali Paşa sultana yalvararak geldi. Padişahım yeter, bu askerler bizim askerlerimiz dedi. Ama sultan kararlıydı. Artık değiller. Bunlar devletin düşmanı oldular. on beş Haziran akşamı gelindiğinde Yeniçeri Ocağı tamamen yok edilmişti. Resmi rakamlara göre dört bin Yeniçeri öldürülmüş, bazı kaynaklara göre bu rakam altı bini bulmuştu. Sultan Mahmud planının başarıya ulaştığını gördüğünde büyük bir zafer kazanmıştı. dört yüz yıldır Osmanlı'yı tehdit eden iç düşman artık yok olmuştu. O akşam sarayda bir tören düzenlendi ve bu olaya Vaka-i Hayriye adı verildi. Yani hayırlı ola. Sultana göre bu katliam Osmanlı'nın modernleşmesi için şarttı. Ertesi gün Yeniçeri Ocağı'nın resmen kaldırıldığını ilan etti ve yeni bir Asakiri Mansure-i Muhammediye adında ordu kuruldu. İstanbul'un yaraları kolay iyileşmeyecek. O gün ölen binlerce insanın ailesi vardı. Çoluk çocuk, yaşlı, ana baba hepsi bir gecede evsiz, sahipsiz kalmıştı. Sultan hayatta kalanları teselli etmek için yardım dağıttı. Ama hiçbir para, hiçbir yardım o gece kaybedilen canları geri getiremezdi. Vaka-i Hayriye'den sonra sadece ordu değil, tüm devlet yapısı değişti. Yeniçerilerin nüfusu altındaki kurumlar tasfiye edildi. Bektaşi tekkeleri katıldı. Çünkü Yeniçerilerin manevi destekçileri olarak görülüyorlardı. Osmanlı'da batılaşma süreci hız kazandı ve hızla batılaşmaya başlanıldı. Yeni ordu Asakiri Ma- Mansure-i Muhammediye kuruldu. Batılı subaylar getirildi, askeri okullar açıldı. Modern silahlar alındı, askerler artık üniforma giyecek, eğitim sistemi değişecek, kıyafet devrimi başlayacaktı. Hatta fes bile bu dönemde geldi. Avrupalı devletler Sultan ikinci. Mahmud'un cesur adımını takdirle karşıladılar. Çünkü artık Osmanlı onlar gibi modern bir orduya sahipti. Ancak bin sekiz yüz yirmide Rusya ile savaştığında yeni ordunun gerçek sınavı başlayacaktı. Değişim bedeli o gece akan kan binlerce insanın kanıyla ödenmiş. Vaka-i Hayriye sadece Osmanlı için değil, dünya tarihi için de önemli bir olaydı. Geleneksel bir gücün modern dünyaya ayak uydurma çabasının en çarpıcı örneğiydi. Bazı tarihçiler bunu gerekli bir operasyon olarak görür, bazıları da büyük bir trajedi olarak değerlendirir. İşte Vaka-i Hayriye'nin gerçek hikayesi böyleydi. on beş Haziran bin sekiz yüz yirmi altı gecesi sadece binlerce insanın hayatı değil, bir imparatorluğun kaderi de değişti. Sultan ikinci. Mahmud'un bu radikal kararı Osmanlı'yı modern dünyaya taşıyan adımların ilkiydi. Ama bu modernleşme binlerce insanın kanıyla gerçekleşti. Tarih hiçbir zaman siyah beyaz değildir arkadaşlar. Her büyük değişimin bir bedeli var ve bazen bu bedel tahmin edemeyeceğimiz kadar ağır olabilir. Vaka-i Hayriye bize gösteriyor ki bazen en büyük reformlar en büyük trajedilerle birlikte gelir. Eğer bu tür derin tarih hikayeleri hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basıp ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda yine çarpıcı bir tarih hikayesiyle karşınızda olacağım. O zamana kadar tarihten ders almaya devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.